Mehdi'nin oyuncak dükkanı.
Bu ne biçim oyun? Merhaba arkadaşlar. Ben mi diyeceğim merhaba arkadaşlar?
Merhaba.
Hayır, ben diyeceğim merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Hayır, ben diyeceğim. Hayır, merhaba, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne? Bugün ne?
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne? Bugün ne? Bugün ne?
Bugün ne oynuyoruz?
<laughs> Bugün Kral Şakir oynuyoruz.
Bugün bunu oynuyoruz. Evet.
Ben hiç duymadım Kral Şakir'i.
Ben duydum.
Hadi al oyna.
Oha.
Oo, ona zıplaman lazım mıydı? O neydi ya? Ortaya bas. Şimdi Kral Şakir aslında güzel bir oyun değil mi? Zıplıyoruz.
Ama suya girmek yasak.
Evet, suya. Aa, suya girdin. Aa, o kurtuldun. Nasıl yaptın lan onu? Ben ilk defa Kral Şakir'i duydum.
Aynı ne gibiyim? Aynı ne gibi?
Aynı ne gibisin sen? Sen süpersin.
Aynı ne gibiyim?
Ne gibisin? Aynı hayvan gibisin.
Sen söyle, sen söyle.
Hayvan gibisin.
Hayır, hayır.
Ne gibisin sen?
Sucuk gibiyim.
Sucuk gibisin. Sucuk gibi mi?
Sucuk.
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 Tam çocuk. Sorry.
Eren'in sesi.
Aa, aşağı in, aşağı inmen lazım. Aa, peki demin niye yüzemiyordu? Allah Allah. Elinde bir zopa var, gördün mü? O zopayla ne yapıyor biliyor musun?
Aha.
Yaramaz çocukları dövüyor.
Evet.
Sen yaramaz çocuk musun?
Hayır.
Bence de. Hadi yine oynayalım.
Sen oyna.
Ben mi oynayayım? Sence bu oyun güzel mi? Oo, bak gördün mü baba nasıl oynuyor? Aa! Ve Mehdi gitti. Bay bay Mehdi. Şimdi aslında Mehdi sen...
Bunu giyindir.
<laughs> Tamam ama önce ne yapalım biliyor musun?
Bunu giyindir.
Mehdi bütün gün başka bir şey oynamak istiyor değil mi? Mehdi sen ne oynamak istiyordun?
Kuş soyuyor.
Pırt oyunu oynamak istiyordun değil mi? Tamam baba bir...
Evet. Bunu giyindirsene.
Dur, pırt oyunu açalım mı?
Baba bunu giyindir.
Aa bak düştü.
Baba bunu giyindir.
Bak şimdi ne açacağım bak.
Bunu giyindir.
Ne açacağım ama bak. Sen aç. Bence sen aç. Ah.
Kırmızıya basalım. Bunu giyindirir misin?
<laughs> Tabii ki giyindiririm. <laughs> Dur sesini açalım.
Çok ayıp.
Aa, çok
<laughs> Evet. Çok ayıp ama. Şimdi bir sürü çocuklar bizi izliyor. Anneler babalar diyor ki bu Mehdi oyuncakı niye de durmadan <laughs> niye durmadan sürekli pırt yapıyor diyecekler. Benim suçum değil arkadaşım. <laughs> Başka var mı? Bakın başka bir şeyler var mı? Bakalım hele. <laughs> Aa, bak bu güzel. Oo!
Sen pırt yaptın.
Sen pırt yaptın.
Hayır sen.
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 Ben.
Hı.
Sen.
Sen.
Bak burada şey var, fart bombası var. Fart shaker. Fart, bak bu ne? <laughs> Ya çok ilginç şeyler var ya. Bu ne?
<laughs>
<laughs>
Ay.
Ay bu biliyor musun? Osuruk aslında dünyanın en kötü esprilerden birisidir. Ama beni o kadar güldürüyor ki. Anlatamam sana. Başka ne var? Oh, Game 2, two farts. He, bunu geçen görmüştük değil mi? Oh, oh. Mehdi böyle düştü.
Ama bir şey olmazdı.
Bir şey olmaz çünkü senin popon çok sert değil mi? Başka ne oyun vardı?
Ama başım acıdı.
Başın mı acıdı? Gel öpeyim başını geçsin.
Ya
Ha tamam öpeceğim.
Ver o telefonu bana.
Bak ne yapıyoruz? Ha baba baba baba. Distance. Bunu hatırlıyor musun bu oyunu? Baba süper oynuyordu bunu. Tamam mı? İyi, iyi bak. Bak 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 senin yüzünden hele bir şey yapma, hele bir şey yapma. Ben çok... Dear God, why oh why? Uno momento por favor. Uno momento por favor. <laughs> Okay. Bırak bir. You know what? End of video.
Mıyı. Ben yapacağım. Ben.
Sen, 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 sen. Aa! No!
Ben de yapabilirim işte. Sen yaptığını ben de yapabilirim.
Hayır, sen beyaz olana bastın.
Sen de demin beri beyaz, bak sen de demin beri beyaz beyaza basıyordun. Sen yapar. Two can play the game too, you know. Ha. Ew. Ew. Ew.
Ne oluyor?
Çünkü istemiyor. Şimdi buna basman lazım. Maviye basman lazım. Şimdi mor. Yeşil. Mor. Mor. Yeşil. Mavi. Alttaki mavi. Mavi. Mor. Yeşil. Mor. Yeşil. Aa, bir kere baba denesin. Son kez baba denesin. Oo. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
<laughs>
<laughs> Neyse, bayağı çok saçmaladık bugün. Videoyu bitirelim. Aşağıda devam oynayalım, tamam mı? Annen yanında. Annen yanında yapalım, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi Mehdi, bazı arkadaşlar hala abone olmadı. Nasıl abone olmayacaklar?
Şimdi buradan bir buton.
Ama göstermiyorsun.
Şimdi burada.
Hayır, göstermiyorsun. Hayır. Şimdi burada bir buton var.
Şimdi hayır burada.
Burada.
Hayır burada. Burada.
Sen yanlış biliyorsun.
Hayır doğru.
Yıllardır yanlış yapıyorsun.
Şimdi burada bir buton var. Buraya tıklayarak abone olabilecekler. Ve burada başka bir video var. Buraya da tıklayabilirler. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Kamera orada. Kamera orada. Bak buton burada diyorsun, kamera orada diyorsun. Sen tamamen yanlış biliyorsun. Ya bu ne yani?
Hayır.
Yani bu ne, bu ne? Yani bu ne? Ama bu ne? Ama yani bu ne?
Hayır.
Ama bu ne?